Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı Ramazanlarımız olsun. Üniversite sınavının yaklaştığı şu günlerde mümkün olduğu kadar her gün yeni bir video ile size sınavlara hazırlık yönünde katkıda bulunmaya çalışacağım. Türev ve integral konular kaldırıldıktan sonra amiral gemisini üstlenecek olan trigonometri konusu ile ilgili 3 tane video çekmeyi düşünüyorum. Bunların 1-2 tanesi kolay ve orta düzeyde olacak. Ama son videoda tamamen trigonometrinin en güzel, en baba soruları olacak. Hızlıca sorularımıza geçiyoruz. Yanda verilen birim çemberi ABD T noktasına teğetmiş. AB T noktasına teğet olarak verilmiş. TOB açısı da alfa olarak verildiğine göre AO uzunluğu nedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar şunları belki ezberinizde belki vardır. İşte burası ne ile ilgiliydi? Kosinüs ekseni idi. Burası ise sinüs ekseni idi. Hatırlayalım. Sekant x fonksiyonumuz ise 1 bölü kosinüs x'ti. Burası da sinüs ekseni. Sekant x 1 bölü kosinüs ile ilgili olduğu için bu uzunluğa biz sekant diyebiliriz. Peki bu uzunluğa da ne diyebiliriz biz? Kosekant uzunluğu diyebiliriz. Ama biz mümkün olduğu kadar bunu ezberlikten kurtarmak istiyoruz. Şöyle kısaca da ispatını yapayım. Şöyle olacak arkadaşlar. Burada kaçımız yine 90 derece olarak geldi. Buranın tamamı da yine 90'dır. Dolayısıyla ben buraya beta dersem burası yine beta ve burası tekrardan alfa olarak geldi. Bu uzunluğumuzun 1 olduğunu biliyoruz. Bizden istenen AO uzunluğuydu. Oraya da x dersem ve alfayı da kullanacak şekilde değerlendirirsem alfanın karşısında 1 var. X de bunun hipotenüsü olarak geldi. O zaman sinüs alfa ne eşit arkadaşlar? 1 bölü x'ti. Buradan düşünecek olursak ne geliyor? X eşittir 1 bölü sinüs oldu. 1 bölü sinüs ise biliyoruz ki kosekant alfanın açılımıydı arkadaşlar. Demek ki cevabımız Adana olarak gelmeliymiş. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Başlangıç soruları biraz kolay. Sonlarına doğru istediğimiz çok güzel sorular da olacak bugünkü videomuzda. Şimdi arkadaşlar ne verilmiş? KLN açısı alfa, teta'yı vermişler. TN ile NL birbirlerine dik olduğuna göre burada kaçı da yine Z harfinden dolayı yine alfa olarak gelir ve alfa ile teta'nın toplamının 90 derece olması bizim için kıymetli. Birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri kosinüse, kosinüsler sinüse eşitti diyebiliriz zaten. Peki. Tanjant alfa 3 bölü 4 olduğuna göre buradaki uzunluk 3 ise buradaki uzunluk 4, buradaki uzunluk da 5 diye adlandırabiliriz. Peki kosinüs teta istenmiş arkadaşlar. Kosinüs teta ise ne eşittir? Birbirine 90 dereceye tamamladığı için sinüs alfa eşittir. Dolayısıyla sinüs alfayı da bulsam da yine aynı sonuca ulaşırım. Sinüs alfa değeri de buradan 3 bölü 5 olarak gelmiş arkadaşlar. Cevabımız o zaman nereden geldi? Deniz olarak geldi arkadaşlar.
Çok seri bir şekilde soruları çözmeye çalışacağız arkadaşlar. Çünkü kolay sorular da var içerisinde. Şimdi alfa artı beta. Beta ile alfa topladık. Burada açımız artık alfa artı beta bizim istediğimiz açıya dönüştü. Peki KL ile de KM eşitmiş 10'muş. O zaman burası 10 ise burası 10'dur sevgili gençler. İkizkenar üçgeni gördüğümüzde ne yapıyorduk? Yüksekliği indiriyorduk. Zaten yükseklik, açıortay ve kenarortay hepsi aynı doğru oluyor idi. Buradan böyle indirdiğimizde 10'u 10 olarak gelirse aşağısı da 6, 6 olarak gelir. 6 10 ise burası 8 olarak gelir. Peki tanjant alfa artı beta, yani karşı bölü komşudan tanjant alfa artı beta ne yapar arkadaşlar? 8 bölü 6'dan 4 bölü 3 olarak gelirmiş arkadaşlar. Edirne'ymiş cevabımız. Şimdi kosinüs alfa değeri isteniyor. Bu bir yamuk. Yamuğu en güzel parçalanma şekli bir paralel kenar ve bir üçgene dönüşür. O zaman biz buradan bu şekilde paralelimizi çektiğimizde buradaki alfayı buraya taşıdım. O zaman burası 5 ise burası da 5, 4 ise 4 olarak geldi. Burası 10'muş toplam uzunluk. Burası 5 ise burası da 5 olur. 3, 4, 5 üçgeni kesinlikle dik üçgendir ve 5'i gören karşı açı 90 derece olarak gelir. Peki kosinüs alfa değeri isteniyor. Kosinüs niye eşit arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüs. Alfanın komşusunda 4 var. Hipotenüsümüzde ise 5 var. Dolayısıyla 4 bölü 5 olarak geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bu sene muhtemelen trigonometrinin en az 3 ya da 4 tane soru gelir diye tahmin ediyoruz. Çünkü türev ve integralin sorularını artık bir şekilde dağıtacaklar. Trigonometride bu yolda en önemli konuyu üstlendi arkadaşlar. Şimdi burada ne verilmiş? Kosinüs kareler var, tanjantlar var. Peki şunları bir öncelikle hatırlayalım arkadaşlar. Birbirlerini 90 dereceye tamamlayan açıların sinüsleri, kosinüsleri, kosinüsleri, sinüsleri, tanjantları, kotanjantlara eşitti diye demiştik. Peki şu açılara dikkat edelim. 3 pi bölü 18 bu bilinen bir açı değil. Yani ben bunun kosinüslerini bulamam. Diğer açımız neymiş o zaman? 2 pi bölü 6. Bunların toplamları hakkında bir yorum yapalım. Burayı 3'e genişletecek olursak 6, 3 daha ne yapar? 9 pi bölü 18 olur ki bu da pi bölü 2 oldu. Ha, demek ki birbirlerini 90 dereceye tamamladılar. O zaman ben buradan herhangi birisini alıyorum. Mesela 3 pi bölü 18 ile diğer tarafta da 2 pi bölü 6 yazıyorum. Buraya ben eğer kos yazmışsam buraya artık sin yazıyorum.
O zaman demek ki kosinüs 3 pi bölü 18 yerine ben sinüs 2 pi bölü 6 yazabilirmişim arkadaşlar. O zaman burada yerine yazdığımızı düşünelim. Kosinüs kare olunca ne olur? Burası sinüs kare pi bölü 6 artı bu da ne oldu? Kosinüs kare pi bölü 6 oldu ki bunu da biliyoruz ki sin kare x ile kos kare x'in 1 olduğu trigonometrinin en temel özdeşliğidir diyebiliriz arkadaşlar. Aynı yorumu burada da yapacağım. 2 pi bölü 5 ile pi bölü 10'u topladığımızda arkadaşlar yine buradan buraya 2 ile genişletirsem 4 bir daha 5 pi bölü 10'dan yine pi bölü 2 yani 90 derece oldu. O zaman tekrardan yazıyorum. Bakın yöntemi iyi öğrenelim. Buraya 2 pi bölü 5'i yazıyorum. Buraya ise pi bölü 10'u yazıyorum. Buradan bir tanesine tan yazarsam diğerine de kot yazmam lazım. Tanjant 2 pi bölü 5 yerine kotanjant pi bölü 10 yazabiliyormuşum. O zaman burası kotanjant pi bölü 10 çarpı tanjant pi bölü 10. Yine önceki özdeşliklerden şunları biliriz. Tanjant x ile kotanjant x'in de çarpımı daima 1'dir. Sonuç itibariyle 1 bölü 1'den 1 olarak geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki açı alfa, buradaki açı beta, buradaki açı da tekrardan alfaya dönüştü. Yani alfayı istediğimiz yerlere oynatabiliyoruz. Peki KM uzunluğunda sinüs alfa olarak vermişler. MN uzunluğu yani burayı istiyor. Bakın alfayı aslında biz istediğimiz yere taşımış olduk. Peki alfa, sinüs alfa ve x'i ilgilendiren bir trigonometrik bağıntı söyleyelim. Sinüs alfa alfanın tam karşısına denk geldiği için o zaman sinüsle ilgili bir şey olacak. Sinüs alfa ne eşittir arkadaşlar? Ya pardon, bunları ilgilendirecekmiş pardon. Hipotenüsle ilgisi olmadığı için. O zaman ne oldu? Tanjant. Tanjant alfa ne eşittir arkadaşlar? Sinüs alfa bölü x'tir. Peki tanjant ne eşittir? Sinüs alfa bölü kosinüs alfa idi. O da sinüs alfa bölü x dersek sinüs alfalar giderse zaten kosinüs alfa ile de x'in eşit olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız o zaman Adana'ymış arkadaşlar. Şimdi bir üçgen var denirse arkadaşlar hemen şunu hazırlayın arkadaşlar. Bir üçgenin iç açılar toplamı daima 180 derecedir. Ve burada da yarıları alınmış. Dolayısıyla ne diyebiliriz? A artı B artı C bölü 2 eşittir 90'dır diyebiliriz değil mi? O zaman A artı B bölü 2 ile C bölü 2'nin toplamı neymiş arkadaşlar? Yine C bölü 2'nin toplamı 90'mış diyebiliriz. O zaman şunları hatırlayalım. Bir A artı B bölü 2 yazıyordum.
Bir tarafta da c bölü 2 yazıyordum. Bir tarafa sin yazarsam öbür taraf kos oluyordu. Buraya sin yazayım. Buraya da kos yazayım. O zaman sinüs A artı b bölü 2 yerine kosinüs c bölü 2 yazabilirmişim. Yani buradan ne olur? Kosinüs kare c bölü 2 artı sinüs kare c bölü 2 olarak gelir ki bu da trigonometrinin en önemli özdeşliği olan sin kare x artı kos kare x eşittir 1'dir. Cevabımız o zaman Denizli olarak geliyormuş. Şimdi arkadaşlar şunu da bilmemiz lazım. Hemen şu kuralı hatırlayalım. Sinüs x birim çemberin dışına çıkamayacağı için 1 ile eksi 1 arasında değerler almak durumunda kalır. Peki şurayı düşünelim. 2 sinüs x artı 3'ü düşünelim arkadaşlar. Burada a'nın en büyük değerini alabilmesi için sinüs x yerine en fazla kaç verebiliyormuşum? 1. O zaman 2 üzeri 2 çarpı 1 artı 3 artı 1 olur ki bu da 2 üzeri 5 32 artı 1'den 33. Bunun ne oldu arkadaşlar? Maksimum tam sayı değeri olarak gelir. Peki a'nın bir de minimum değerini düşünelim. O zaman sinüs x yerine mümkün olduğu kadar en küçük değeri yazalım arkadaşlar. Bu da ne gelir arkadaşlar? 2 üzeri 2 çarpı eksi 1 artı 3 artı 1'den dolayı da ne gelir? 2 üzeri 1 2 artı 1'den 3 olarak gelir. Bu da minimum olarak gelir arkadaşlar. Dolayısıyla buradan en büyük ve en küçük değerlerin toplamı ne oldu arkadaşlar? 36 olarak gelmiş, cevabımız Denizli'dir. Şimdi burada arkadaşlar tanjant küp x artı kotanjant küp x ifadesinin pozitif değeri istenmiş. Matematikte yine de şunu da hatırlamamız lazım. Çarpanlara ayırmadaki en önemli özdeşliklerden bir tanesi şudur. A küp artı B küpün açılımını herkes düşünsün. Zihninizde ilk aklınıza gelen nedir? A artı B çarpı A kare eksi AB artı B karedir değil mi? Peki ya oradan yapacağız ya da ben bunu daha çok şuradan kullanırım. A artı B'nin kübü eksi 3AB çarpı A artı B'yi daha çok severim ben. Peki o zaman ne lazım bize? A artı B. Yani bu ifadeye A, bu ifadeye B dediğimize göre tanjant x artı kotanjant x olan ifade bizim için gerekliymiş. Biz bu ifadeye de m diyelim arkadaşlar. Hem bunun hem de bunun karesini buluşturacağım arkadaşlar. Karesini alacak olursam tan kare x eksi 2 tan x çarpı kot x artı kot kare x eşittir 12 mi olur?
Peki tanjantla kotanjantın çarpımı 1'di. Öbür tarafa doğru atarsam tan kare x ile kot kare x'in toplamı ne oldu arkadaşlar? 14. Bunu da yine karesini alalım ve birazcık daha hızlandıralım. Tan kare x artı 2 tan x kot x nasıl olsa 2 idi. Artı kot kare x ne eşitmiş arkadaşlar? M kare. Tan kare x artı kot kare x 14 müydü? 2 daha ne yapar? 16 eşittir m kare ise m'nin pozitif değeri 4'tür arkadaşlar. Pozitif değeri istendiği için. Peki m yerine de 4 yazıyorum. M dediğimiz ne oldu sevgili gençler? M dediğimiz a artı b mi oldu? Unutmayalım. A artı b eşittir m'di. Unutmayalım. O zaman buraya da yerine yazacak olursak 4'ün kübü eksi 4 çarpı a çarpı b. A ile b dediğimiz ne oluyordu? Tanjant x çarpı kotanjant x mi? A ile b'nin çarpımı tanjant x çarpı kotanjant x'ten de 1 mi olur sevgili gençler? 1. Burası da tekrardan hatırlayalım. 4'tü. Çarparsak 64 eksi 16'dan o da kaç olarak gelir arkadaşlar? 50, 48 mi yapar arkadaşlar? 48. Umarım işlem hatası yapmadım. Ha pardon, şurası 4 değil arkadaşlar, 3'müş arkadaşlar. Burası 3'müş. Dolayısıyla burası 12. Yani burası 52 olarak gelirmiş. Şimdi bizden istenen neymiş? Tanjant teta. Burada var birkaç tane üçgen var ve birbirlerine benzer. Peki bir dik üçgende şöyle bir kuralımız olsun arkadaşlar. Muhakkak ki bunu hatırlayacaksınız. Bana şu uzunluk lazım. Bu uzunluğu nasıl bulabilirim arkadaşlar? Eğer bu uzunluğu bulursam karşı bölü komşudan hemen tanjant teta'yı bulurum. Bana AD uzunluğu lazım. Herkes burayı düşünsün. Nasıl bulunacağını bir düşünsün. Burası 9. Buradaki açı 90 derece. Eğer şuradaki açı 90 derece olarak verilmiş ya arkadaşlar. Dik olarak. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Burası 7 idi. Burası 2 idi ya. Şöyle bir miktar uzatıyorum. Burası eşit olacak şekilde. Yani burası 6 ise burasının 6 olacak şekilde 4 birim uzatacak olursam burası bu şekilde gelir. Burada kaçı ile burada kaçı yöndeş açılar olacağı için arkadaşlar eşit olur mu? Burası o zaman 90 derece. Dikten dikilmiş. O zaman buraya biz h diyebiliriz. H kare eşittir 4 çarpı 9'dan 36'dan 6 mı gelir? Arkadaşlar h değeri. Peki o zaman biz burayı da bulduk. Olay bitmiştir arkadaşlar. Dolayısıyla tanjant teta ne eşit onu söylemiştik. Karşısı 6, komşusu 9 olduğuna göre 6 bölü 9'dan 2 bölü 3 olur. Çok çok güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar artık yeni sorulara geçerken birkaç hatırlatmada bulunacağız. Bunlardan bir tanesi şu. Sinüs teoremi. Sinüs teoremimiz şudur. A bölü sinüs A, o da eşittir B bölü sinüs B, o da eşittir C bölü sinüs C. Hatta o da eşittir 2 çarpı R. R dediğimizde çevrel çemberinin yarıçapıdır. Şöyle çizecek olursanız ve merkezde burası olarak kabul edecek olursanız budur diyebiliriz. Biz bunu şimdi kullanacağız sorular içerisinde.
Şimdi arkadaşlar 6'yı gören alfa olduğuna göre <clears throat> 6 bölü sinüs alfa değeri eşit olacak 8 bölü sinüs alfa artı pi bölü 2 şeklinde gelir. Peki alfa artı pi bölü 2. Bunlara ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bölge, işaret, değer diye bakıyorum. Alfa artı pi bölü 2 hangi bölgededir? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüsün işaretini nasıl bilirdiniz? Artıdır. Değeri de 90 dereceden eklendiği için ne yapacağız? Biz bunu değiştireceğiz. O zaman sonuçta ne olacak? Yani sinüs kosinüse dönüşecek. 6 bölü sinüs alfa değeri eşittir 8 bölü kosinüs alfa olarak gelir. Buradan şu ikisi yer değiştirebilir. 6 bölü 8 eşittir sinüs alfa bölü kosinüs alfa. O da tanjant alfadır. Tanjant alfanın değeri 6 bölü 8'den 3 bölü 4 olarak gelir. Şimdi arkadaşlar burada 1, 30 var, 45 var. Bunu biz farklı yollardan da yapabiliyoruz ama şunu da değerlendirmek daha rahat bence. BD uzunluğuna biz K dersek DC uzunluğu buradan 3K olarak gelir. Tepeleri aynı noktada birleşmiş olan üçgenlerin alanlarının oranı K'ya eğer S gelirse 3K'ya 3S gelir diyebiliriz. O zaman bunun alanı ile bunun alanının oranı 1 bölü 3 olacakmış. Peki buraya da biz Y diyelim. Buranın alanını düşünelim. Sinüs alan formülü 1 bölü 2 çarpı 6 çarpı Y çarpı aradaki açının sinüsüydü. O zaman sinüs 30 bölü buranın alanı ise yine 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı kenar çarpı kenar çarpı aradaki açının sinüsü. Kenar kaç? Y. Diğer kenar kaç? X çarpı aradaki açının sinüsü olarak gelecek. Bu da ne eşitmiş arkadaşlar? 1 bölü 3. 1 bölü 2'ler ve y'ler gidecek olursa 6 çarpı sinüs 30 yerine 1 bölü 2 yazıyorum. X çarpı sinüs 45 yerine kök 2 bölü 2 yazıyorum. 1 bölü 3. İkiler aynı yerde olduğu için giderler. Her ikisi de paydada olduğu için. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam 18 eşittir kök 2 x olur. Buradan x eşittir 18 bölü kök 2 yani 9 kök 2'ymiş sevgili gençler. Cevabımız Edirne'ymiş. Arkadaşlar şimdi kosinüs teoremi var burada. Kosinüs ne zaman işe yarar? Buradaki 4 tane bakın A, B, C bir de kosinüs değeri olmak üzere aslında 4 tane değerden herhangi üçü verildiğinde diğerini bulmaya yarayan yöntemdir diyebiliriz kosinüs teoremi. Şimdi ne oldu arkadaşlar? A kare eşittir B kare artı C kare eksi 2BC aradaki açının kosinüsü diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar hemen bunun uygulamasına geçelim. EF uzunluğu istenmiş arkadaşlar. EF uzunluğunu ya buradan çekerim ya da buradan, fark etmez. Ben buradan böyle bir paralel çektiğimi düşüneyim burası. 10, o zaman burası da 10 oldu. Yöndeş açılardan yine burası 120 olarak gelir. Peki BF uzunluğu hakkında yorum var mı? Evet, 6'ymış. O zaman buranın da 6 olması için buraya 4 kaldı. Burada şimdi 4 var, 10 var ve bizden istenen bu uzunluk neydi o arkadaşlar? X'in karesi eşittir 4'ün karesi 16 artı 4'ün karesi, 10'un karesi 100 eksi 2 çarpı 4 çarpı 10 çarpı aradaki açının kosinüsü idi. X kare eşittir buradan burası 116 eksi 80 çarpı kosinüs 120 demek eksi 1 bölü 2 olarak gelir. Buradan da x kare eşittir. Eksiler artıya dönüşür. 156 olarak gelir. 156 hangisine uyar? Buna uyar arkadaşlar. Burada da arkadaşlar aslında bunu daha önceden de verebilirmişiz. Sinüslü alan formülünü buraya hatırlatmış olduk. Şimdi burada nasıl gelmiş arkadaşlar? Taralı alanlar eşitmiş. Yani buranın alanı A dersem buranın alanı da A, buranın alanı da B diyebiliriz. Peki taralı alanlar eşitse şimdi şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? A artı B, A artı B'ye eşittir diyebilir miyiz? Müthiş bir yöntem değil mi? <laughs> A artı B, A artı B eşit olduğuna göre biz buradaki alanı düşüneceğiz arkadaşlar. A artı B'yi ilgilendiriyor ve B'yi de kullanacağım. Ortak olan her ikisinde de B açısı olduğu için. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı x çarpı 6. X çarpı 6 çarpı aradaki açının sinüsü sinüs B. Ben nereye kullandım arkadaşlar? Burayı kullandım diyebilirim. Sonra diğer A artı B olan bu sefer burayı kullanacağım. Yine burayı kullanıyorum. O zaman yine 1 bölü 2 çarpı bu uzunluk ne oldu arkadaşlar? X artı 3 çarpı 4 çarpı aradaki açının sinüsü demiştik. Sinüsler ve 1 bölü 2'ler gidecek. O zaman 6x eşittir buradan 4x artı 12. 2x eşittir 12'den x eşittir 6. Zaten biz bu soruları hatırlayanlar vardır. Hiç böyle de yapmayız değil mi? Şimdi buradaki ortak olduğunu bilirsek o zaman 6 ile x'in çarpımı eşittir 4. Burası 4 çarpı x artı 3'tür deyip hemen geçeriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası 3, burası 6, burası 3 kök 5 verilmiş. Ve biz burada şöyle bir bakalım. Buradakini bulabilmek için buranın kosinüsünü kullanacağım. Yani ne olacak aslında? X kare eşittir bunun karesi 20 olur mu? 2 kök 5'in karesi. Artı bunun karesi 49. Eksi 2 çarpı 2 kök 5 çarpı 7 çarpı burada kaçıya ve burada kaçıya alfa diyelim. Kosinüs alfa lazım.
Şimdi kosinüs alfayı nerede bulabiliriz? Burada. 3, 6, 3 kök 5 arkadaşlar. Pisagor bağıntısını sağlar mı? 3'ün karesi 9. 6'nın karesi 36. Toplanırsa 45. O zaman burada kaçın olmak zorunda? 90 derece olmak zorunda, Pisagor bağıntısını sağlamış. O zaman kosinüs ne eşit arkadaşlar? Komşu bölü hipotenüsten kosinüs alfa eşittir 3 bölü 3 kök 5'ten 1 bölü kök 5 mi yapar? Bu durumda x kare eşittir 20 artı 49 69 eksi 2 kere 2 4, 4 çarpı 7 28 kök 5 çarpı 1 bölü kök 5. Kök 5'ler gidecek olursa x kare eşittir 69 eksi 28. X kare eşittir buradan sanırım 41 çıkar. X eşittir buradan kök 41'miş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir kosinüs var K için, bir de M için kosinüsler var. O zaman M ve K'yı bozmayacağım bu açıları. Peki bunu o zaman şuradan şöyle bölelim. Bunun bir kısmına X, bir kısmına da Y diyelim arkadaşlar. Şimdi bana şunu söyleyin. Buradan kosinüs, şurada kaçı dik indirdim unutmayalım. Peki şurayı değerlendirecek olursanız buradan ne gelir? K'yı ve X'i ilgilendiren M açısında kullanalım. M'nin X komşusu, K ise hipotenüsüdür. O zaman kosinüs M eşittir komşu bölü hipotenüsten X bölü K olur. Buradan X eşittir K çarpı kosinüs M olarak gelecektir. Peki aynısını burada da yapalım arkadaşlar. Şimdi buradan baktık biraz önce. Şimdi de bu Y bunun komşusu, bu da hipotenüs olarak gelecek olursa kosinüs K için biz Y bölü K'dır diyebiliriz. O zaman Y eşittir buradan ne gelir arkadaşlar? Ha pardon, şurası M olacaktı. M çarpı kosinüs K olarak geldi arkadaşlar. Kosinüs K. Peki bu ikisini toplanmış arkadaşlar. Topladığımız zaman ne gelir? X artı Y eşittir K çarpı kosinüs M artı M çarpı kosinüs K olur. Peki bu da zaten isteniyor. Ne eşittirdi? X artı Y eşitmiş. Peki X artı Y'nin de N olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Demek ki cevabımız N olmalıymış. Arkadaşlar bu birinci videoda sorular genellikle basit olacak. 2 ve 3'te daha da zorlarına doğru geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi 6 kök 2 olduğuna göre buradan böyle indirecek olursam 6 kök 2 ne olur? 6'yı 6 olarak böler mi? Çünkü 45 45 90 derece ikizkenar dik üçgen. Peki burada da sinüs alfa değeri verilmiş 2 bölü 5. Sinüs niye eşittir? Karşı bölü hipotenüsten. Sinüs alfa eşittir buradan 6 bölü x mi olur? Sinüs alfa da neydi? 2 bölü 5 miydi? Buradan x eşittir 15 olarak gelir. Çok basit soruymuş arkadaşlar. Geçtik.
Şimdi arkadaşlar AE ile EC eşitmiş. Hatta CD de eşitmiş. Buralar 5 olarak veriliyor. BC uzunluğu 16, AB uzunluğu da 14 olarak verilmiş. Ve bizden istenen de x uzunluğu. Yani biz buradaki açının neyini bulacağız arkadaşlar? Buradaki açının kosinüsünü kullanacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle yapabilir miyiz? 5'e 5 olarak verildiğine göre ben yine böyle bir paralel çeksem. O zaman 5'e 5 ise 16'yı da 2 eşit parçaya bölsün. 8, 8. Burası da 7 olsun. Arkadaşlar bir ezberi bilgi de olabilir. Buna ihtiyacımız olacak. Böyle 5, 8, 7 üçgeninde 7'yi gören açı 60 derecedir. Bunu kosinüs teoreminden hemen ispat edelim arkadaşlar. Bunu artık ezberleyebilirsiniz çünkü zamanla kazanmak istediğimiz zaman. 7'nin karesi nedir? 49 eşittir 5'in karesi 25 artı 8'in karesi 64 eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı aradaki açının kosinüsü şu an için bilmiyoruz. Alfa diyelim. O zaman 49 eşittir buradan 89 eksi 80 çarpı kosinüs alfa olarak gelir. Bunu bu tarafa doğru atarsak eksi 40 eşittir eksi 80 kos alfa olur. Buradan da kos alfa ne çıkar arkadaşlar? 1 bölü 2. Hangi açının kosinüsü 1 bölü 2 de 60 dereceydi. O zaman biz bunu önceden söylemiştik. O zaman burada 120 derece mi kaldı? 5. 5 ise burası ne olur haliyle? 5 kök 3 olarak geliyordu. Niye? Çünkü 30, 30, 120 derece üçgeninde A, A, A kök 3 olarak söylemiş idik arkadaşlar. Cevabımız Denizli olarak geldi. Şimdi arkadaşlar burada bir ABC üçgenin çevrel çemberin yarıçapı verilmiş. Hatırlarsanız A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B, C bölü sinüs C, hatta o da eşittir 2R olarak söylemiştik. Peki A bölü sinüs A olarak alınmış. Biz oran orantıda şunları biliyor muyuz? Bunların toplamı B ile C'nin toplamını yine sinüs B artı sinüs C'ye olan oranı da sonucu etkilemiyor. Bu da yine 2R'ydi değil mi? Bu da yine 2R'ydi. O zaman bu yine A bölü sinüs A yerine ben 2R yazabilirim. <clears throat> B artı C bölü sinüs B artı sinüs C. Yani şöyle diyelim. A bölü B eşittir atıyorum C bölü D, o da eşittir K olsun. A artı C bölü B artı D de K'ydı arkadaşlar. Yani oran orantıdan biz bunu hatırlayalım. O zaman B artı C bölü sinüs B artı sinüs C yerine de 2R yazarsam sonuç 4R'ye eşitmiş arkadaşlar. Yarıçapı da 12 olarak verilmişler. 4 çarpı 12'den dolayı cevabımız 48 olarak geldi.
Arkadaşlar bu videoda temeli oluşturmak istedim. Ama bundan sonraki videolarda soruların dozu çok ciddi anlamda yükselecek. Şimdiden söyleyelim. Peki yine aynı soru var. A bölü sinüs A eşittir B bölü sinüs B. O da eşittir C bölü sinüs C idi arkadaşlar. Bu da eşitti 2R idi. Peki nasıl kullanabiliriz arkadaşlar? Sinüs A ile sinüs B toplanacağına göre o zaman şöyle yapabilirim. A artı B bölü sinüs A artı sinüs B de yine C bölü sinüs C diyebiliriz arkadaşlar. O zaman sinüs A burasını da şöyle düşünelim. 5 sinüs C olması için burayı 5 ile genişletirsem burası da 5 olur mu? O zaman bunlar eşit değil mi arkadaşlar? Sinüs A artı sinüs B, 5 sinüs C. Bunlar eşitse bunlar da eşittir. Yani A artı B ne eşitmiş aslında? 5C'ye. Çevresi kaçmış? 18. Yani A artı B artı C kaç eşitmiş arkadaşlar? 18'e. A artı B yerine ben ne yazabilirim arkadaşlar? 5C burada. 5C artı C ne yapar? 18 oluyormuş. C eşittir 3 mü çıkar? C'de zaten AB uzun olmaz mı? AB uzunluğu olarak gelir cevabımız o zaman Ceyhan'mış. Arkadaşlar bugünkü dersin konusu burada bitsin. Bir sonraki videoda artık periyotlardan başlayacağız. Sonrasında artık trigonometrik denklem çözümleri var. Bu şekilde devam edeceğiz. İkinci videomuzu bekleyebilirsiniz. İyi günler diliyorum.